Muş'un duyarlı halkı. Gazze'deki açlık ve Siyonist kuşatma İslam ümmeti başta olmak üzere tüm dünyanın utanç vesilesi olmaya devam ediyor. Gazze'de iki yıldır yaşanan katliam ve soykırım tahammül edilemez bir noktaya ulaşmıştır. İsrail Gazze'de dünyanın gözü önünde soykırım suçu işlerken sivil halka yönelik abluka ile Gazze halkını açlığa mahkum etmektedir. Uluslararası hukuku ayaklar altına alarak insanlık suçu işlemeye devam etmektedir. iki milyon insan açlığa maruz bırakılıyor. Sistematik olarak sürdürülen bu vahşet A B D'nin koşulsuz desteğiyle sürerken her geçen gün ürünler kitlesel hale geliyor. Bölgesel güçlerin seyirci kaldığı soykırıma karşı haklar savaşın ilk gününden itibaren ellerinden gelen her türlü çabayı ortaya koymaya çalışmaktadır. Bugüne kadar bu zulme duyurmak, Gazze'li kardeşlerimize destek olmak amacıyla birçok etkinlik gerçekleştirildi. Yardım kampanyaları, yürüyüşler, sergiler ve daha nice türde eylemler icra edildi. Sumud filosuyla yeni bir aşamaya geçti. kırk dört ülkeden yüzlerce Filistin ve sekseni aşkın gemi ve yelkenlinin katılımı ile Global Sumud Filosu yola çıkmıştır. Sumud kelimesi Arapçada direnç, sebat, kararlılık demektir. Özellikle Filistin direniş kültüründe önemli bir kavramdır. Filistinlilerin kendi topraklarında kalma, köklerinden kopmama, baskı ve işgale karşı günlük yaşamlarını sürdürme kararlılığını ifade eder. Sumud asla vazgeçmemek, her şeye karşı direnmek demek. Yapılamıyorsa pasif direniş demek. Bugün Sumud artık yalnızca Filistinlerin sözcüğü değil, küresel ölçekte dayanışma hareketlerinin sokaklarda yankılanan sloganların, sosyal medyada büyüyen kampanyaların ortak diline dönüşmüştür.